Hakikaten bu çağda çocuklarla daha fazla ilgilenmek gerekiyor. Eskiden bu kadar teknolojik alet yokken çocuklar sokaklarda öyle ya da böyle daha güvenli bir şekilde geleneksel oyunlarla kendilerini gerçekleştirebiliyorlardı. Ama günümüz çağı maalesef böyle bir çağ değil. Dolayısıyla bizler çocuklarımızla çok yakından ilgilenmeliyiz diyorsunuz aslında.
Evet, kesinlikle.
Peki UNICEF'in bir raporu var. Tabii ki sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde çocukların gelişimiyle ilgili çeşitli sorunlar görülüyor bugün.
Hı hı.
UNICEF'in raporuna göre her 3 çocuktan bir tanesinde gelişim geriliği veya obezite sorunu gözlemleniyor. Peki bu sorun bize acaba neyi gösteriyor, ne yapmamız lazım bu süreçte?
Evet, UNICEF'in raporunda 3 çocuktan birinde obezite ve gelişim geriliği gözüküyor. Ayrıyeten her 2 çocuktan birinde vitamin ve mineral eksiklikleri gözüktüğü ortaya konulmuş. Çocuklarımız şu an halen dünyada besinlere ulaşamamak nedeniyle açlıktan ölen çocuklarımız fazlasıyla. Halbuki sağlıklı beslenmek çocukların temel yaşam hakkıdır. Bu düzlemde bizler neler yapmalıyız? Ve şunu da belirtmek isterim, sosyoekonomik düzeyi düşük olmayan ailelerinde yanlış beslenme alışkanlıkları nedeniyle çocuklarında gelişim geriliği ve obezite görülmektedir. Biz bunlarla çok sık karşılaşıyoruz. Bu düzlemde biz neler yapmalıyız? Aslında çocuk doğar doğmaz ilk besin kaynağı anne sütüdür. Anne sütünün vurgusunu mutlaka yapmamız gerekir. Anne sütü ilk 6 ay sadece anne sütü verilir. 6 aydan sonra ek besinlere geçilir ve 2 yaşına kadar emzirmenin çocuğun gelişimi ve zihinsel gelişimi, fiziksel gelişiminde önemli katkısı olduğunu biliyoruz. Onun dışında çocuklara makro ve mikro besin kaynaklarını dengeli bir şekilde vermemiz gerekir. Çocukların gelişiminde bu çok önemlidir. Zihinsel gelişimini vitaminler, mineraller, protein, omegası ve bütün bu makro ve mikro besinlerin dengeli verilmesiyle beraber çocuk gelişimini tamamlayabiliriz. Gelişim sadece çocuk gelişimi gibi düşünmemek gerekir. Gelişim ömür boyudur. Büyüme belli bir zamana kadar olur. Fiziksel büyüme belli bir zamana kadar, evet boyumuz belli bir zamana kadar uzar. Kilomuz da aynı şekilde, kemik gelişimimiz de aynı şekilde. Fakat bunu desteklemek ömür boyu yapmamız gerekir. O yüzden besinlerimize çok dikkat edelim. Sağlıklı besleyelim çocuklarımızı. Düzenli çocuk doktoru kontrollerine mutlaka götürelim.